Gaziantep'te bir şahıs 450 bin Türk lirası değerindeki 535 kilogram fıstığı çalarak kayıplara karıştı. Hırsızlık anı iş yeri güvenlik kamerasına yansırken olayı gerçekleştiren şahıs kısa süre sonra polis ekiplerince yakalandı. Olay 26 Eylül tarihinde Gaziantep'in Nizip ilçesinde meydana geldi. İddiaya göre sabah saatlerinde fıstık haline gelen kimliği belirsiz bir şahıs 450 bin Türk lirası değerindeki 535 kilogramlık 7 çuval fıstığı araca yükleyip olay yerinden uzaklaştı. Durumu fark eden iş yeri sahibinin ihbarıyla olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Ekipler güvenlik kamerası görüntülerinden yola çıkarak şüphelinin kimliğini kısa sürede tespit etti. Yapılan çalışmalar sonucunda fıstık hırsızı yakalanarak gözaltına alındı. Olay ile ilgili inceleme devam ediyor. Öte yandan hırsızlık anı iş yerinin güvenlik kamerasına anbean yansıdı. Görüntülerde şahsın rahat tavırlar sergileyerek dükkan içerisindeki 535 kilogram ağırlığındaki 7 çuval fıstığı tek tek taşıdığı anlar yer aldı.